Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün yeni bir seri başlıyor. Yeni bir çizim serisi başlıyor arkadaşlar. Bugünkü seri çizimimiz knife'ları çizeceğiz. Yani bıçakları çizeceğiz arkadaşlar. CSGO'dan bildiğiniz üzere CSGO bıçaklarını çizeceğiz yani. Neyse, çok geç olmadan hemen başlayalım çizmeye. Bir dakika abi, şöyle ben yaparsam. Abi bu hiç benzemeyecek ya. Evet. Sonra şurasını şöyle yaparsam. Tamam. Burasını böyle arkadaşlar. Şurasını bir dakika, şurasını gri yapalım. Şurasını siyah yapalım. Evet. Bir şeye benzedi en azından. Ondan sonra şöyle kırmızı şeritler çizelim. Crimson Web'teki gibi. Crimson Web çizeceğiz arkadaşlar bugün. Evet. Çok güzel bir Crimson Web. Gördüğünüz gibi. Crimson Web'imiz hazır arkadaşlar. Bu ne? Abi bu ne? Neyse dur şimdi. Şurası da şöyle olacak. Bildiğiniz üzere. Evet. Şurası da şöyle, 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 şöyle. Çok mu abartı oldu? Neyse. Şöyle, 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 şöyle. Ondan sonra bir daire. Burası böyle. Bir tane daha içine böyle yapacağız. Ve bıçağımız hazır arkadaşlar. Nasıl? Dur. Şimdi burasında tabi şöyle bir şey yapmamız lazım herhalde. Abi bu ne ya? Ay, yanlış yaptım. Dur. Bir dakika. Heh, tamam. Şöyle yap abi. Burasını da ben kırmızıya boyamak istiyorum. Ya burasını değil ya. Ne yaptım ben? Hepsi mi oldu? Bıçak gitti arkadaşlar.
Abi bu ne? <laughs> Bıçağın haline bakar mısınız? Arkadaşlar ben yeni bir sayfa açıp hemen dönüyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni sayfamı açtım. Şimdi de ne çizelim ne çizelim, bakayım şöyle bir etrafı falan filan böyle. Bir şöyle kasalı bir bilgisayar çizelim mi arkadaşlar? Hadi kasalı bir bilgisayar çizelim. Hadi. Çiziyorum. Tamam. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir şey lazım arkadaşlar. Ben bunu çizerim ama. Ben bunu güzel çizerim. Hoppa, şöyle yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra şuradan başlamamız lazım. Abi bu ne? Dur. Kapat lan şunu. Kapat. Heh. Heh. Şimdi bunu şöyle yapmamız lazım. Of, çok güzel oluyor lan. Nasıl düz götürüyorum. Mükemmel oldu arkadaşlar. Bunu bir tane daha çizersek çok daha güzel görünecek. O yüzden böyle yapacağız arkadaşlar. Bunu yapmazsanız güzel gözükmez. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şuraya kasamızı çizelim. Hoppa hoppa. Hoppa. Tamam. Sonra şuraya şöyle. Şöyle. Sonra şunu al. Şunu al. Yanlış yapmayayım. Lan. Al işte, yanlış yaptım. Al. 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 Ha tamam burası. Abi bu ne? Yok artık. Evet arkadaşlar, <laughs> kötü bir şekilde çizdim. Ya yine mi bu ya? Neyse. Çizdim arkadaşlar. Şimdi şöyle basitten bir klavye çizelim. Şöylemesine. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Lan orada kare yok mu ya? Ben ne uğraşıyorum ki? Aa, doğru ya la. Ha, şöyle yapalım. Tamam. Evet.
Şuraya da şöyle mouse. Bak mouse'u çok güzel çizebilirim ama. Hoppa hoppa hoppa. İşte al sana mouse. Evet, yandan yemiş. Şuraya da bir YouTube'un amblemini yapalım mı? Hadi YouTube'un amblemini yapalım. Şimdi şuradan şunu alayım. Oba! Opa Gangnam Style. Abi bir dakika, aradığım şey burada mı benim? Aa, ne yaptım? Bunu döndüremiyor muyum ben? Üçgeni döndürmek istiyorum ama olmaz herhalde. Yok, olmaz olmaz. Dur. Abi üçgeni ben döndürmek istiyorum. Gözünü seveyim ya. Döndüremiyor muyum? Bir dakika. Şurada deneyeyim. Ondan sonra döndür. Ha tamam tamam tamam. Şimdi arkadaşlar böyle yapacağız. Bunu da yok. 90 derece sağ. Heh. Of abi mükemmel oldu. Tamam. YouTube amblemimizi de yaptık. Bari. Tamam. Başka bir şey <laughs> var mı bilmiyorum. İyi, herkese yeterli mi? Herhalde. Yeterli de diye düşünüyorum. Bu arada ben şu Allah, ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ya? Ben şu bak bunu çok güzel çizer. Bakın şimdi. Bir dakika. Bunu tam ayarlamak lazım. Bir dakika. Bakın nasıl? Bunun şuna bak. Dur. Abi bir şuna bak. Bir şuna bak. Hangisi daha güzel yani? Ben klavyeyi de çok güzel çizerdim. Bakın. Şu şekil. Klavyeyi de çok güzel çizerdim. Ondan sonra tamam. Ondan sonra şöyle alıp şöyle yapardım. Böyle yapardım. Böyle yapardım. Böyle yapardım falan filan işte arkadaşlar. Mouse da hani yine aynı şekilde olurdu. Şöyle yapıp oradan bir çizgi çekip ondan sonra bir daha alıp şöyle yapardık. Ondan sonra bir daha alıp şuradan çizerdik. Evet. Yani biraz daha güzel olurdu. Ve kasayı da arkadaşlar aynı şekilde şöyle yapardık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hangisi? Bir dahaki bölümde isterseniz arkadaşlar bunu daha güzel bir şekilde çizerim. Şunu şu an işaretlediğim. Şunu arkadaşlar. Bunu daha güzel bir şekilde çizerim. Yalnız YouTube hamlemi çok zor oldu. Neyse. Bir sonraki resim videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoyu resim videosu istiyorsanız videoyu like atmanız yeterli. 10 like'ı geçersek bir sonraki resim videosu gelecektir arkadaşlar. Güzel bir seri bence. Güzel resimler çizebiliyor muyum? Bence çizemiyorum. Şuna bak abi. Bir şuna bak. Ama bir sonraki bölümde böyle çizeceğim arkadaşlar. Neyse. Çok uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.